Bugün elimde çok özel bir şey var. Kişisel bir hikaye. Her şey bin dokuz yüz doksan yedide bir babanın tuttuğu bu günlükle başlıyor. Gelin bakalım bu satırların arkasında bizi nasıl bir sevgi dolu yolculuk bekliyor. İşte günlüğün o sayfası. Tarih iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi. Bir baba, kızı Sara için belki de her ikisinin de hayatını değiştirecek bir şeye başladığını yazıyor. Düşünsenize, bu aslında baba kız arasında mektuplarla örülecek sıcacık bir bağın ilk adımı. Ama durun, bu öyle birkaç mektupla kalacak bir şey değil. Bakın şu rakam, dört. Tam dört yıl. Bu ne kadar büyük bir adanmışlık gerektirdiğini gösteriyor, değil mi? Yani bildiğiniz dört yıllık bir sabır ve sevgi yolculuğundan bahsediyoruz. Peki bu dört yıllık yolculuk nasıl bir yolculuktu? Bu babanın yöntemini bu kadar özel kılan neydi? Hadi biraz daha yakından bakalım. Bu babanın yöntemi, inanın bana, sıradan bir ders planı değil, adeta bir felsefe. Neden mi? Çünkü her bir adım ince ince düşünülmüş. Bir kere sureleri vahyediliş sırasına göre anlatıyor. Bu ne demek? Kızı olayları bir hikaye gibi kronolojik olarak takip edebiliyor. Sonra işe mektuplarla başlamış. Bu da harika çünkü önce düşünmeye, sonra da sohbete bir kapı aralıyor. En son yüz yüze geldiklerinde ise en can alıcı kural devreye giriyor, soyut, sıkıcı kavramlar yok. Tamamen hayatın içinden bir çocuğun anlayabileceği, dokunabileceği örnekler var. Çünkü asıl mesele öğretmek değil, hissettirmek. İşte bu yaklaşımın neden bu kadar fark yarattığını tam da burada görüyoruz. Bir yanda hepimizin bildiği o ezberci sistem var. Hani bilgiyi omuzlarımıza yük gibi bindiren. Diğer yanda ise babanın anlam odaklı yaklaşımı. O yükü alıp adeta kanat yapıyor. Yani onun için olay, kızının kelimeleri bir papağan gibi tekrar etmesi falan değil, hayır. Asıl amaç, Sara'nın o hikayelerin içine dalması, mesajın ruhunu hissetmesi ve en güzelini biliyor musunuz? Kendi sorularını sorması, kendi cevaplarını bulması. Bu, bildiğiniz bilgi aktarımının çok ötesinde bir şey. Resmen bir zihin ve kalp inşası. Ve işte yolculuk başlıyor. Kasım bin dokuz yüz doksan yedi. İlk durak Alak Suresi. Sonraki hafta Kalem. Ardından Müzzemmil ve Müddessir. Adım adım ilerliyorlar. Ve tam da günlüğün yazıldığı o hafta sıra Fatiha Suresine gelmiş. Hadi, şimdi biz de babanın günlüğündeki o haftanın dersine odaklanalım. Konumuz Fatiha Suresi, yani açılış. Peki bu haftanın konusu neydi tam olarak? Fatiha Suresi aslında tam olarak şu, Kur'an'ın ilk bölümü. Zaten adı da o yüzden açılış. Ve özünde ne var biliyor musunuz? Bir dua. İçinde rehberlik isteği var, merhamet var ve Yaradan'ın büyüklüğünü kabul etmek var. Yani bir nevi kalpten gelen bir yakarış. Ve baba mektubuna başlıyor. Bakın nasıl başlıyor. Canım kızım, işte bu. Bu iki kelimeyle dersi anında kişisel, sıcacık bir sohbete dönüştürüyor.
Ve işte burası, burası gerçekten çok etkileyici. Baba kızına tarihi bir figürle köprü kurduruyor. Diyor ki, tıpkı peygamberin kızı Fatıma gibi sen de bu sözlerle kendi bağını kurabilirsin. Bu cümleyle aslında binlerce yıllık bir mirası alıp kızının o küçük dünyasına sevgiyle usulca bırakıyor. İşte bu da bizi işin özüne, bu projenin ardındaki o daha büyük anlama getiriyor. Çünkü bu sadece bir dersler dizisi değildi, çok daha fazlasıydı. Bir öğrenme mirasıydı. Çünkü bu mektuplar bir mektuptan çok daha fazlasıydı. Sevgiyle öğretmekti, baba ile kızı arasında sarsılmaz bir bağ kurmaktı. Nesiller boyu devam edecek bir miras yaratmaktı. Ve en önemlisi sadece kelimeleri değil, bilgeliğe aktarmaktı. Ve bütün bu hikaye bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Acaba bize kalan en değerli miras, anlattığımız hikayeler olabilir mi? Yani belki de sevdiklerimize bırakabileceğimiz en büyük şey banka hesapları ya da evler, arabalar değil de onlarla kurduğumuz o bağ, onlara anlattığımız hikayeler ve kelimelerin ardındaki o anlamı birlikte keşfetme yolculuğudur. Ne dersiniz?